Galatasaray'dan Jonathan David bombası. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarını aralıksız sürdüren Galatasaray, Osimhen sonrası sıkıntı yaşamamak adına önemli bir santraforu renklerine bağlamayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvete takviye yapmak üzere temaslarda bulunan Sarı Kırmızılılar bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'ın Lille forması giyen Jonathan David'le transfer görüşmelerinde büyük aşama kaydettiği öğrenildi. Fransız basınında yer alan haberlerde Osimhen için elli milyon euroluk bütçe ayıran Galatasaraylı yetkililerin bu transferin gerçekleşmemesi halinde Lille sözleşmesi sona erecek olan David'i on beş milyon euro imza parası ödeyerek kadrosuna katacağı aktarıldı. Halihazırda kırk beş milyon euroluk değere sahip olan Jonathan David'in Galatasaray'ın yaptığı imza parası artı yüksek maaş teklifine çok sıcak baktığı da gelen haberler arasında. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, iki bin yirmi beş yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen yirmi beş yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro.
Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip. Galatasaray'da ayrılık çanları. Galatasaray'da Mauro Icardi'nin geleceği belirsizliğini koruyor. Bu sezon yaşadığı sakatlık sonrası form grafiği düşen Arjantinli yıldız yalnızca on dört maçta forma giydi ve altı gol iki asistlik katkı sağladı. Yaşadığı fiziksel sorunların ardından yeni sezonda tam kapasiteyle dönüp dönemeyeceği netlik kazanamayan ve adı transfer iddialarında sıkça anılmaya başlayan Icardi, Galatasaray'dan ayrılabilir. Latin Amerika basınında çıkan haberler kulüp tarafından hızlıca yalanlanırken son olarak Serie A'nın yeni temsilcisi Como'nun ilgisi gündeme geldi. İtalya'yı yakından tanıyan Icardi için bu iddia önceki dedikodulara kıyasla daha gerçekçi. Özellikle Como'nun başındaki Cesc Fabregas'ın yıldız forveti bizzat istemesi dikkat çekti. Ancak Galatasaray Icardi gibi yüksek profilli bir oyuncuyla yollarını ayıracaksa bunu ciddi bir ekonomik karşılıkla yapmayı hedefliyor. Como'nun bu seviyeye çıkması zor görünüyor. Öte yandan oyuncunun sözleşmesinin son yılına giriliyor olması yaz aylarında önemli bir karar sürecini beraberinde getirebilir. Galatasaray'dan Leroy Sané bombası. Galatasaray Bayern Münih'le sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Leroy Sané'yi gündemine aldı. Alman basınında yer alan haberlere göre Bayern Münih yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya karar vermesi için bir süre tanıdı. Bu baskının arkasında ise dünya ünlü menajer Pini Zahavi'nin devrede olması gösteriliyor. Daha önce Alaba ve Lewandowski transferlerinde etkili olan Zahavi, Sané transferinde de belirleyici bir rol oynayabilir. Bu sezon Bayern Münih formasıyla kırk üç maçta on üç gol ve beş asist üreten Sané, kulübüyle yeni sözleşme imzalamazsa serbest kalacak. Yıldız oyuncunun maaş talebinin yüksek olduğu bilinse de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden beklediği yaklaşık elli milyon euroluk gelirle bu transferin finansmanını karşılayabilecek durumda. Son yıllarda birçok yüksek maaşlı oyuncuyu kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar bu alanda önemli bir tecrübe kazandı. Galatasaray yönetimi Sané'ye sadece finansal bir teklif değil, aynı zamanda yeni bir proje ve kariyer planlaması sunarak transferi gerçekleştirmeyi hedefliyor. Fernando Muslera'nın yerine Brazao.
Fernando Muslera ile sezon sonunda yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, kaleye yapacağı transfer için titiz bir çalışma yürütüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün scout ekibi uzun süredir Brezilya pazarını tarıyor ve bu doğrultuda öne çıkan isimlerden biri Santos forması giyen yirmi dört yaşındaki Gabriel Brazao. Şubat ayında Inter'den bonservissiz olarak Santos'a transfer olan Brazao, kısa sürede takımının birinci kalecisi haline geldi. Bu sezon elli iki maça çıkan genç eldiven on sekiz karşılaşmada kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın Brazao için altı milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu ve oyuncunun temsilcileriyle sözlü temas kurduğu da öğrenildi. Santos'ta sözleşmesi devam eden genç kalecinin uzun vadeli bir çözüm olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Öte yandan kulübün eski sportif direktörü Bülent Tulun, Muslera sonrası için Ederson veya Alisson Becker gibi üst düzey isimlerin de gündemde olduğunu öne sürdü. Galatasaray'dan Kevin De Bruyne bombası. Galatasaray yaz transfer döneminde ses getirecek bir operasyon hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim takımı yalnızca Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en tehlikeli kadrosu haline getirmek için düğmeye bastı. Hedefte ise futbol dünyasının en yaratıcı orta saha oyuncularından biri var: Kevin De Bruyne. Manchester City ile yıllardır Premier Lig'e damga vuran, şampiyonluklar ve asist rekorlarıyla adından söz ettiren Belçikalı yıldız, sezon sonunda sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte yeni bir maceraya yelken açmaya hazırlanıyor. De Bruyne'nin City'den ayrılmaya sıcak baktığı ve artık daha farklı bir futbol atmosferi aradığı kulislerde sıkça konuşuluyor. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen Galatasaray yönetimi sessiz sedasız ama kararlı bir şekilde bu dev operasyonu yürütüyor. Ancak bu transferin önündeki en büyük engel malum: Arap kulüpleri. Özellikle Suudi Arabistan ekipleri De Bruyne gibi dünya yıldızlarına astronomik teklifler sunarak pazarda belirleyici rol oynuyor. Galatasaray ise bu yarışta yalnızca parayla değil, projeyle ve samimiyetle öne çıkmayı hedefliyor.